Bamya çapası en çok sevdiklerimden böyle yavaş yavaş. Dün de diğer tarafta bamyalar vardı. Çok geç etmiştim. iki üç hafta önce onlar böyle pıtırak gibi çıkmışlar. Onları çapaladım. Evet, şöyle şu hortumu buraya almam lazım ki rahat işimi yapayım diye. Şöyle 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 aldım hortumu. Evet. İnşallah kesmeden bu işi hallederim. Evet, bamya çapası. Hoppa. Ay ay. on beş Haziran iki bin yirmi beş. Hortum burasındakileri, bamyaları da yok ettim. Yok ettim derken otları yok ettim sevgili dostlar. Şöyle bu hortumu buraya atayım. Hoppa. Hoşçakalın.